Herkese günaydın arkadaşlar. Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Ee, Ubud serimizin ikinci partına ben de yine devam ediyorsunuz. <laughs> Şöyle şöyle. Bugün sizinle şelale şelale gezip tapınak tapınak cips atacağız. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bizimle takılın.
Mutlu musun bu iki günlük Ubud gezisi için, yeni motor kiraladığımız için?
Ya tabii ki de mutluyum. İkimiz de bence rahat ettik bu konuda.
Valla bunu sürmesi kolay değil.
Ama
Ben varyocuyum ama rahat.
aması vardır ya.
Rahat rahat.
Hop birazcık yavaş ineceğim. Yokuş aşağı iniyorum.
Git git yolun sonuna git, ben buradan bir uçarak geleceğim.
Yolun sonuna gideyim de yoldan bana vurmasın.
Kaskımı alayım lütfen.
Veriyorum.
Komple.
Geliyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi bir soğuk bir şeyler içelim ilk.
Ha, iyi. İçeri.
Ben çünkü yandım.
Tamam.
Ondan sonra şu Ridge Walk'a gidelim. Geçen geldiğimizde gidememiştik.
Evet.
Arkadaşlar biz gezdiğimizi zannediyorduk ya hani. <laughs> Daha bir şey değilmiş.
Sonrasında Temple.
İzlemeye devam edin. Aynen sonrasını göreceksiniz. Temple'a falan da gideceğiz.
Tamam.
Tek tek anlatacağız zaten. Bir bay bay de.
Görüşürüz.
Konuşuruk.
Görüşürüz.
<laughs>
Neyi çekiyorsun Vandals?
Sokakları
Burası Ubud'un en işlek caddesi. Zaten az ötesi Ubud Palace. Bizim bolcu da az ötede.
göstereceğiz şimdi. Evet, şimdi bir bolcuya geldik.
Aynen. Şu tabelayı çek, herkes ondan tanır. Smoothie Bowls.
Şuradan Smoothie Bowls.
Evet. Aynısı Canggu'da da var.
Burası.
Bir şeyler içmeye diyordun ama karnın acıktı.
Evet. Bir şeyleri içmeden önce ya acıkmıştım da biraz akşama dayanırız demiştik.
Hı hı.
Ama sen benim bolcu var deyince biraz serinlemek istediğimiz de için bolcuya geldik. Böyle kocaman bir bol yiyoruz.
Evet. seksen beş rupiye onun fiyatı, onu da söyleyelim.
Evet.
Güzel ama büyük.
Çeşit çeşit şeyler var. Zeminler yapıp toppinglerine sonra ne ekliyorsunuz? İşte Mert mangolu bir zemin seçti. Ben dragon fruitlu bir zemin seçtim. Üzerine üç meyve ekliyorsunuz. Bir de topping dediğiniz işte badem mi ya da granola mı neyse onu seçtiriyorlar size. Böyle kocaman bir kase bowl veriyorlar. İyi geldi.
Ha. İyi, sevdiysen süper. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Burası da geçenlerde gösterdiğimiz pazar.
Evet.
Burası Ubud Palace. Çekiyor musun şu an?
Evet.
Ha. O ilk bölümdeki videoda buraya akşam gelmiştik. O zaman da bir dans gösterisi vardı. Şimdi girebileceğiz.
Bakalım, evet, içeriği merak edip girememiştik. Organizasyondan dolayı. Şimdi şansımızı bir deneyeceğiz.
Burada her akşam müzik gösterisi var işte Ubud Palace'ta.
Evet. Güzel güzel saatte yakaladık. <laughs>
Ben seni çekseydim.
Ee, yapacak bir şey yok. Bana verdin kamerayı. Konuş hadi.
Ne anlatayım? Ubud'da görülmesi gereken yerlerden birisi işte. Aa, yani öyle belli bir saati ya da ücreti yok giriş için ama herkesin gelip bir fotoğraf vesaire çekmesi gerekiyor. Çünkü bak şuraları göster. Oralar bayağı fotoğraf noktaları.
Popüler fotoğraf. Aynen noktaları.
Aynen öyle. Keza yine şurası.
Çok döndük. Herkesin başı döndü muhtemelen.
Ha, olabilir. Tam bir Asya stili palas işte.
Sen fotoğraf mı vereyim, poz mu vereyim?
Bilmiyorum ki. Anlat.
Arkadaşlar Mert'i çok çektiğim için şikayet etti.
<laughs> Kanalı senin yönetmeni istiyorlar.
Benim yönetmemi istiyorlar, direkt kanal benim olsun <laughs> istiyorlar.
Yok, onu vermem.
İkisi farklı şeyler.
O çok pahalı.
Ya parası neyse verelim ya.
Vay arkadaş be.
Şu anda göz alışverişi.
Göz alacağız. Şöyle bowl'lar var.
Evet, ahşap bowl'lar çok var her yerde. Bir de böyle etnik kıyafetler. Klasik tatil mekanı.
Evet.
Turistik yerler. Hep böyle. Herhalde aynı tür mağazadan beş yüz tane falan var burada.
Evet.
Bak yerlerde yazılar var. Asıl bunlara bakmak lazım.
Şöyle mi?
Falan şeyler
Hasbullah Family falan yazmışlar.
falan yazıyor.
Ha. Tam akşam yazıyorum. Seni seviyorum Rişo.
Motorlara da gidelim. Bir de şey Uğur abi demişti el işlerine çok örnek ve önem veriyorlar diye. Her yerde el işi şeyleri var zaten.
Evet.
İşte bu ahşap oyma, heykelcik
Muhtemelen eskiden daha çoktu. Şimdi biraz daha fabrikaya da döndürmüş olabilirler.
olabilirler. Ya bir de şimdi turist geldikçe turist geldikçe ister istemez ev tutma, işte şey mevzuları da fazla oluyor.
Bu kadar el işi olamaz çünkü. Hı hı.
Dekorasyonu seven, peyzajı sevenler de alıyorlar evine.
Evet. Avustralyalılar buradan çok alıp evlerine götürüyor.
Evet. E, yakınlar çünkü. <laughs> Evet.
Ve ucuz. Evet. Akşam güneşi saati nereye getirdin bizi Rişa?
Buraya.
Ama burada yazmıyor bilinen adı.
Evet. İstersen şey yapalım.
Rich Walk. Ne?
Şeye takalım.
Ne?
Siteye.
Yo.
Var altında.
İbah ne ya?
Otel motel olabilir o.
O olabilir.
Aa, motorla gidiş varmış. Biz bir motoru bayağı içeride var.
Varmış. İleride bura.
İleride mi?
İleride. <laughs>
Yaklaşık iki kilometre.
Heh, Kampuhan Rich Walk bu tarafta. Çok güneş vuruyor. Akşam güneşi güzele vururmuş. <laughs>
Kimin güzeli?
Yani yorum yok.
<laughs> Sen burada yorum yapmayacaksın. Nerede yapacaksın?
Yorum yok.
Ha.
<laughs>
Yarın yarın burada. Boşayacağım belki yakında.
Dur bakalım daha ya. Daha dur ya.
Bakın burada otopark bile varmış.
Ha, bilmiyorduk tabii, öğrenmiş olduk.
Ama var yani bu tarz hep şeylerin, historical place'lerin hep şeyi oluyor.
Ama burası bir yol gibi ya. Hiç düşünemedim yani.
Falan.
Evet.
Ayağıma burktu.
Ha, iyi misin?
Yok şimdi burktu. <laughs> İyi.
Ha. Bu arada Bali'ye yani bence yorumum, gördüklerim, burada tecrübe ettiklerime çocuklu aileler çok zorlanır. Çünkü burada gezilecek yerler genelde çocuklara hitap etmiyor ve çok sıkıcı oluyor. O yüzden bence çocukla gelinecek bir yer değil. Yani şu yolda çocuk sırtta yürüyorlar. Ee, zulüm oluyor insanlara.
Evet çok zor yani. Çocuğa da zulüm bence.
Çocuğa da zulüm, kendilerine de zulüm. Akıllarında olsun yani. Bak şurayı falan çekebilirsin.
Hadi görüyoruz buradan. Esneme arkamda.
Bismillah. Nefessizlikten.
Bak
Şöyle göster. Yarım saattir falan yürüyoruz.
bitmeyen yol yapmışlar.
Evet.
Ve hani düz de değildi.
Patika.
Patika ve hep rampa çıktık.
Evet. Açık terlik hariç her şeyle gelebilirsiniz ama açık terlikle gelmeyin.
Evet. Crocs.
Çünkü ayakta durmaz.
Ondan sonra cima trekking ayakkabıları.
Trekking ayakkabısı olur. Spor ayakkabı olur.
Onlar iş görür.
Evet. Ve kafeler var.
Yanınıza su almayı unutmayın. Biz unuttuk.
Evet, biz unuttuk. Şimdi bir yerden alırız.
Ya mahvolduk yani.
Hata ettik. Oy. Şimdi yürürken bir swing gördük elli K'ya. Bali'de hiç görmediğimiz bir fiyat. Rişa da tutturdu yapacağım diye.
Tutturmadım. Mert beni zorla gönderiyor.
Devam et. <laughs>
Kendi bile yapmıyor bu arada. Beni zorla gönderiyor.
Ben çünkü zipline yapacağım bu sefer. Aha vallahi swing güzel ha Rişa. Tam senin swingin ha.
Tam senin ne oldu?
Allah. Allah.
Ne oldu?
Heh.
Bir şey oldu. Dur bakalım.
Dur bakalım, bir şey oldu. Evet. Yandan da çekiyor seni.
Vay anasını.
<laughs>
Yeah.
No.
If you I push you there, you let over.
So I can open
Ah.
Ha ha.
it. Okay.
Um.
Hoppala.
No problem.
Okay. It's okay. Motordan alıştım ben.
Arkadaşlar şu an çıkmaya çalışıyoruz. Ama öldük. Değil mi Mert?
Yok be.
<laughs>
Mahvoldum ya.
Mahvolduk.
Gerçekten mahvoldum.
Arkadaşlar buraya neresi, neredeyiz şu an biz?
La Baracca.
La Baracca diye bir İtalyan restoranta geldik. Ben Maps'ten buldum. İlk başta bizi biraz hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyorduk ki sebebini söylüyorum. Çünkü e, çoğu yemeklerinde domuz var ve biz de tercih etmiyoruz, yani sevmiyoruz yemeği. Ama gelenler o kadar lezzetli çıktı ki bir pizza daha istedim. Ben makarna yiyordum, Mert'in pizzaya salça oldum birazcık.
O yüzden bir tane daha söyledi. Ama Ubud birdeki pizza restoranından daha iyi. Yani İtalyan restoranından daha iyi burası.
L'Osteria'dan da Bence de öyle. Benim makarnam da biraz böyle ekmek gibi, yani lavaş gibi bir kasenin içerisinde peynirli ve ıspanaklı böyle bir makarna ama o da lezzetli bence, bayağı başarılı.
Bayağı
Bu pizzada da brokoli, et bir de peynir var işte yani.
peynir var. Fiyatları birazdan hesap gelince bırakacağız.
En son paylaşırız. Görüşürüz.
Arkadaşlar fişi de şöyle sizler için bırakıyorum. Toplam üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz rupi. Ulan ne solladım be, ne solladım be Mert be. Nereden lan?
Sağdan.
Sağdan mı düz mü?
Sağdan.
Şu düzden değil değil mi? Sağdan iniyorum aşağı.
Döneceğiz böyle.
He?
Böyle yola devam et böyle.
Tamam, tamam. Tutmayabilir.
Evet, tuttu işte. Bugün
Evden yaklaşık yarım saatlik bir yolculuktan sonra e, buranın en meşhuru mu? Öyle olması lazım.
buranın meşhur tapınaklarından birine geldik.
En meşhur, en meşhur bu. Ben biliyorum.
Su, sulu bir tapınak burası.
Tirta Empul.
Evet, hemen çekelim. Şöyle. Şimdi Mert bize bilet almaya gitti. Giriş de burada. Şöyle çıkalım. Bakalım ne kadarmış öğreneceğiz şimdi.
Şimdi giriş fiyatları ile ilgili bir bilgi vereyim. Ben de Kitas olduğu için otuz bin rupi, e, Rişa'da olmadığı için elli bin rupi, toplam seksen bin rupi fiyatı varmış buranın girişinin. Aslında elli elli yüz ama Kitas olduğu için indirim yaptılar.
Bak bak bak, burada bir tane şey var, yine heykel var.
Ya bunlar artık normal şeyler Bali'de.
<laughs> Her yerde var zaten. Kendileri yapıyor. <laughs> Eski değiller yani.
<laughs> Kendileri yapıyor ne?
Yenileri de eskileri de aynı gözüküyor yani. Belki şu an çok bilgisizce konuştum ama. Biz niye bu önceden şey almadık selfie çubuğunu? Baksana ne kadar rahat oluyor.
Ha, ne bileyim. Evet. Yanımızdaydı da hiç kullanmadık.
Evet.
Şey, burası benim en çok merak ettiğim yerlerden birisiydi. Bugüne kadar gelmememin nedeni seni beklemem.
Evet biliyorum, sen çoğu yer için ben bekledim.
Evet.
Thank you.
Bazı yerleri keşfettim ama buralar için seni bekledim.
Bir garip bir koku var değil mi?
Yo.
Meyve gibi bir şey mi kokuyor?
Atma, atma.
Ay, kokuyor. Şimdi Mert'i sarıp sarmalıyorlar. Çünkü böyle şey, bu şekilde sokmuyorlar içeri.
Plaja gelir gibi geldiğim için.
Şimdi bana da yapacaklar.
Not yet. <laughs> Yeah, of course. <laughs> Husband mı dedi, ne diyorsun?
Evet. Kocam mı diye <laughs> sordular arkadaşlar.
<laughs> Daha yok.
Ama daha yok.
<laughs>
Of.
Neden çocukla gezilmemeli? Hemen çek.
Gör, ya çocuk düştü.
Hemen çek. Düştü düştü zavallım ama işte yazık oldu çocuğa.
Olabilir. Hiç de sesi de çıkmadı çocuğun.
Birazdan ağlamaya başlar. Acısı birazdan gelir onun.
I don't think so canım. Arkadan efsane duruyor ya. <laughs> Bir de sana atlet giydirdik, iyice garip duruyorsun.
<laughs>
<laughs> Söyle Tarzan.
Şimdi bunları bağlamışlar da ilk sorduğum adam bununla girebileceğimi söylemişti ama yeşille girebiliyormuşuz.
Şimdi yeşil olanları buluyoruz.
Şimdi yeşili almaya gidiyoruz. Herhalde şuradan veriyorlar yeşilleri.
Olabilir. Yeşil sarunglar ne kadarmış?
Tanesi on. on bir rupi.
Tanesi on, on bin rupi işte.
on bir rupi. bir dolardan biraz daha az bir fiyat.
Şimdi buradan almaya geldik.
Evet, al istersen.
Değişeceğiz üstümüzü.
Şimdi üstümüzü değiştirdik geldik.
Evet.
Yeşilleri giydik.
Hangi takım gibi oluyor bu şimdi?
Brezilya.
Brezilya olduk yani şu an.
Yeşil sarılarla. Şimdi şeye gireceğiz.
Böyle oluyormuş.
Suya gireceğiz.
Sistem buymuş. Ee, ne kadar verdik?
İlk ben giriyorum.
on işte rupi, yirmi rupi verdik.
on on yirmi.
Bir de dolap kirası vardı işte. O da on beş rupiydi değil mi? on beş bin rupi.
Ama biz kiralamadık.
Kira almadık. İlk Mert girecek, sonra da ben gireceğim yani.
Çok soğuk.
Soğuk değil mi?
Çok soğuk.
<laughs> Soğuk değil mi? Demir.
Ya girmeden bir daha düşün derim ben sana.
Ben girerim.
İlk kısmı bitirdim. Burası son kısım. Burası için yaklaşık bir yirmi dakikadır sıra bekliyordum. Buradaki ritüel de üç kere kafanı suya sokup bir kere de komple içeri. Evet, şimdi ben sıramı saldım. Sıra Rişa'da.
Soğuk değil mi?
Oyuncumuz Rişa. <laughs> Müthiş bir atlayış yapacak. Soğuk.
Lütfen güzel çek beni arkadaşlar. Benim çekimlerimle Mert'in çekimlerini bir kıyaslar mısınız lütfen?
on numara çekiyorum seni şu an. Malzeme bu.
Açı önemli bir şeydir. Bunu herkes bilir.
Yüzünü alıyorum daha nereden istiyorsun yani?
Komple al. Arkadaşlar Mert çok rahat da biz burada mikrop kapmazsak hiçbir yerde kapmayız diyorum ben.
Ya hijyen aramıyorum ben Bali'ye yerleştiğimden beri. O yüzden problem yok.
Ya sanki çok temiz.
<laughs>
Beni anlayan anlar bence. Doğru.
Göreceğiz. Yorumlarda belirtin. <laughs>
Ev hanımları anlar. Ama bayağı büyük balık var ha. Balıklar böyle balıklar var.
Evet. Soğuk mu?
Şu an.
Ne?
Şu an o kadar soğuk gelmiyor ayaklarıma.
Girince görürsün.
Muhtemelen donacağım.
Evet. Parmakları soktuğun için gelmemesi normal.
Deniz de aynı bence ya. Geçen girdiğimizde okyanus.
Bilemedim.
Evet, buna sarım diyorlar. Suya girince havaya kalkıyor yani. İçinize bir şey giymeyi unutmayın. Bir de hareket edince garip hissettiriyor bu.
Olabilir.
Pek gözükmüyor.
Ben fotoğrafını yakalayamadım.
Oo, bunu kameraya...
Ayağıma bir küçükler küçükler fena ya.
Rişa, Galatasaray için dua ettin değil mi?
Hayır.
Niye?
Ben rakip takımım abi.
Vay be. Avrupa maçlarında bile ya.
Ya hadi tamam, belki bir arada kaydırabilirim.
<laughs> Araya bir sok Galatasaray'ı, Icardi de yok.
Hayırlısı olsun.
Bak bak bunlar da şöyle su ve şey yapıyor. I, your glass.
L'eau est bien claire, hein? Non.
Arkadaşlar biz başka bir şelaleye doğru yola çıktık. Size biraz yolları göstermek istiyoruz. İnsanlar geçiyor böyle.
Yolun ortasındayız biz de.
Yolun ortasında durduk çünkü size ay Allah ee, video çekmediğimizi fark ettik.
Aha.
O yüzden buradan sonra bizi izleyeceksiniz.
Bizi değil ya, yolu.
Yolu da bizi de.
Tamam.
Şu an arkadaşlar yani istesek gelemeyeceğimiz mi diyeyim.
İnanılmaz bir yoldu.
Bayağı uzun sürdü ya. otuz beş dakika sürdü motorla ama hani köy yolu mu dersiniz, dağ yolu mu dersiniz, patika yol mu <laughs> dersiniz.
otuz beş dakika sürdü.
Bayağı zorlu yerlerden geldik. Geçen videoda ben söylemiştim. Ubud'un galiba olayı bu biraz da.
Evet işte orman.
Hani hep orman yolları, bir de yapılmamış yollar oluyor. Bir yere kadar güzel de.
Aynen öyle.
Şimdi şeye geldik. Tibumana Waterfall'a geldik. Aslında bundan önce de bir tane waterfall vardı ama kapalıydı.
Hı hı.
Ona uğrayamadık.
Hı.
Ee, şarjımız az olduğu için de önemli yerleri biraz çekmeye <laughs> çalışıyoruz. Birazcık GoPro bizi yarı yolda bıraktı.
Evet.
Ee, buradan bilet aldık. Kitas burada geçerli değilmiş. O yüzden Mert indirim alamadı. Kişi başı yirmi bin değil mi?
Rupi. Hı hı.
Rupiydi. Yani birim olarak baktığınızda kırk rupiye geliyor işte.
Evet, iki kişi kırk rupi.
İki kişi kırka denk geliyor.
O da toplam iki buçuk üç dolar falan.
iki buçuk üç dolar falan yapıyor.
Ha.
Şimdi gidip göreceğiz. Bakalım. Şimdi böyle yine bir aşağı doğru iniş yapıyoruz.
Sesi gelmeye başladı zaten.
Evet. Suyu, akan bir suyun sesi <laughs> geliyor yani şu an.
Çok sallanıyor kamera.
Arkadaşlar şimdi şelaleye geldik. Şuranın görüntüsünü size böyle gösterebilirim. Şimdi biz birazdan gidip gideceğiz. <laughs> Birkaç fotoğraf çekmelerini de isteriz.
Ne diyorsun? Beğendin mi?
Evet. <laughs> Fotoğraf çekiyorsun zannettim.
Niye poz veriyorsun? Ha, yok, video çekiyorum. Al çekeyim dur.
Çekemedim.
Yo çektim, o çekti. Şöyle göstereyim waterfall'u da. Heh, şöyle. İnsanlar görsün. Gayet güzel. Buraya kesinlikle gelinmeli.
Bence de gelinmeli.
Aynen.
Uzun bir yolculuk ama güzeldi.
Evet, eğlenceli.
Hemen artık günün son dakikalarındayız.
Günün son dakikalarında değil.
Saati mi diyelim?
Hayır yani gün bitmiyor.
Bitmiyor mu?
Bizim gezimizin diyelim.
Aynen. Bugünlük Ubud gezimizin sonuna yaklaştık bulunmaktayız.
Hı hı.
Nereye geldik? Yine bir waterfall'a geldik. Neydi ismi?
Tegenungan.
Tegenungan Waterfall'a geldik.
Hı hı.
Park alanında aldığımız bilgiye göre yürüyerek iki dakikaymış buradan. Göreceğiz şimdi.
<laughs>
Ee, biletlere ne kadar verdik?
Yine aynı ödedik. yirmi yirmi kırk.
yirmi yirmi kırk yine, yani kırk bin rupi verdim ben.
Hı hı.
Ee, yine kitap geçmiyor sanırım.
Yok geç.
Bu waterfall'ların genel fiyatı bu galiba.
Herhalde öyle yirmi garanti.
yirmi yirmi. Hadi bakalım görelim.
Hadi bakalım görelim.
Şimdi arkadaşlar
Burada tesis varmış içeride böyle.
<laughs> tesis kurmuş her şeyi biraz yakınlaştıracağım videoyu.
Evet.
Şurayı görüyorsunuzdur. Şurada da şelale var. Devam ediyor. Buraya da tesisi koymuşlar.
Evet, biz tesis olduğunu bilmiyorduk gelirken, şimdi öğrendik.
Evet, bir aydınlanma yaşadık.
Ama
Evet, şimdi indik.
şimdi sanki uçaktan inmiş.
Ama uçaktan inmişiz gibi yani. Dur.
Bayağı yürüdük yani. Bayağı.
Şuradan. Öyle geldik. Şimdi waterfall'u da çekeyim dedim. Ee, burası çok kalabalık. Ben çok gelmenizi önermiyorum arkadaşlar. Bilginize olsun.
Biraz.
Gel bakalım.
Arkadaşlar. Gerçekten gelmenize bence değmeyecek. Yani me me yemeğe kocaman. Mert Bey bilseniz de ya CrossFit yapıyoruz ikimiz de. Mert kaç senedir yapıyor. Böyle bir şey yok. Thruster'da bile bu kadar bacağımız yanmadı.
<laughs>
Vallahi ya.
Dönüş bayağı uzun sürdü.
Vallahi dönüş canını okuyor insan yani. Bir kalp bir de bacak.
Evet.
Hasarlı. Merhaba arkadaşlar. Ee, iki günlük Ubud serimizin sonuna geldik. Umarım ee, videoyu beğenirsiniz. Biz çünkü Mert'le gerçekten çok emek verdik. Daha öncesinde de bu ikinci seride de e, size Ubud'un her yerini göstermeye çalıştık. Umarım becerebilmişizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İleriki videolarda görüşmek üzere.